Rotamız nedir kaptan?
Yıldızları takip edeceğiz.
Hadi edelim.
Hadi edelim.
Kim neymiş rotamız?
<laughs> Rotamız Koç.
Koç. Koçum benim. Bugün çok ılımlıyım hepsine karşı.
Ya ben Koçum biliyor musun? Koçum.
Bana böyle girmeden önce kim ney, bir de buradakiler kim ney söyle ki ona göre çok atıp tutmuşum.
Ama daha iyi olmaz mı?
Ya iyi oluyor da ben hiçbir şey anlamıyorum ya şey burçlardan falan. Hepsine yardırmışım. Geçen konuk olduğum bölümde bir linçlenmişim, aklın durur. Bütün yorumlarda bana sövmüşler.
Ama astroloğun amacı da bu değil mi?
Ama işte insanlar anlamıyor galiba onu. Astroloji olarak şey yapıyorlar. Yani bunu ciddi, çok ciddiye alıyorlar.
Ya ben şöyle bakıyorum. Şimdi mesela işte Özkan Aslan Burcu ve ben Özkan'ı sevmiyorum mesela.
Yapıştır, giydir.
Hani abi onu sövmek istiyorum. Benim yerime astrologlar sövsün ya.
Çok, çok mantıklı.
Hani mantıklı değil mi?
Çok mantıklı.
Yani biz de bunu yapıyoruz.
Ama sonra bazı aslanlar giriyor, siz işte ne biliyorsunuz da aslanlarla alakalı da bilmem ne diye üstü üzerlerine alıyorlar.
Hep öyle yapıyor.
Çok ciddiye alıyorsunuz konuştuklarımızı.
Çok ciddiye almayın ya.
Sıkıntı orada. Bak hemen burayı bağlıyorum şimdi.
Biz ciddi değiliz.
Koçlar, her şeyi çok ciddiye alıyorsunuz.
Almayın ya.
Almayın.
Alıyor mu? Alıyoruz ya.
Hayatı bu kadar ciddiye almayın ya.
Evet ya, ciddiye alıyoruz ya.
Bırak git, sal ya.
Hep bir disiplin falan, böyle bir düzen, böyle nizam falan bir şeyler arıyoruz biz.
Sal sal.
Sal gitsin. Geçen hafta da söylemiştim. Sen... Aa, bu arada Zelasız ilk programımız biliyor musun?
Bu konuyla alakalı bir sonraki bölümde konuşacağım.
<laughs>
Teşekkürler koçlar.